1955 yılında Diyarbakır'ın Çüngüş kazasına bağlı Malkaya köyünde doğdu. İlkokulu köyde tamamlayan Ahmet Akgündüz, Gaziantep İmam Hatip Lisesi'ni ve Gaziantep Lisesi Fen Bölümünü bitirdi. 1980 yılında Erzurum Üniversitesi İslami İlimler Fakültesinden, 1982 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesine hukuk tarihi araştırma görevlisi olarak giren Ahmet Akgündüz, 1983 senesinde master'ını, 1986 senesinde doktorasını tamamladı. 1987 yılında hukuk doçenti olan Akgündüz, aynı yıl Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine hukuk tarihi ve İslam hukuku doçenti olarak tayin edildi. Ahmet Akgündüz 1986-1991 yılları arasında Başbakanlık Osmanlı Arşivinde uzman müşavir ve Devlet Arşivleri Danışma Kurulu üyeliği sıfatlarıyla araştırmalarda bulundu. 1993 Eylül'ünde Dumlupınar Üniversitesi'ne hukuk profesörü olarak atandı. 1993'te aynı üniversiteye bağlı Bilecik İktisadi ve İdari İlimler Fakültesi'ne dekan olarak tayin olunan Akgündüz, aynı zamanda Osmanlı Araştırmaları Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı'dır. 1997-1998 ders yılında Princeton Üniversitesi'nde misafir profesör olarak araştırmalarda bulundu. 2000 Eylül'ü itibariyle Hollanda'da 1997 yılında kurulan Rotterdam İslam Üniversitesi rektörlüğünü yürütmektedir. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz Arapça, İngilizce, Hollandaca ve Farsça bilmekte. Evli ve iki çocuk babasıdır. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz hocamız bugün misafirimiz ve hocam programımızın 3. bölümünde.
Evet.
Şimdi geldik üniversite hayatına.
Evet.
Gaye hayal noktamızı ama hiç evet devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyoruz. Aynen öyle.
Hiç dikkatten kaçırmıyoruz. Onu özellikle dostlarımızla da paylaşıyoruz sık sık.
Allah razı olsun.
Şimdi geldik üniversite hayatına. Evet. Üniversite hayatı hem imamlığınız devam ediyor, artık hayatınızda kesildi.
Hayır, imamlık kesildi. Maddi sıkıntı yeniden başladı.
O zaman buradan alalım şimdi hocam.
Önce üniversiteyi tercihten başlamak lazım. Çünkü ben çok çalışkandım.
Yıl kaç oldu hocam?
O da çok önemli. 75-76. Şimdi ben tabii çok çalışkandım. Yani iyi bir şeyim vardı. Türkiye'de tıp fakültesi vesaire dahil hepsini tutturma imkanım vardı.
Genelde de böyle bir tercih olabilirdi o dönem için.
Aynen. O zaman öyleydi. Fakat ben Nazım Gökçek abiye gittim. Dedi ki Ahmet kardeşim bir yeri tercih edeceksin. O da Erzurum İslam İlimler Fakültesi. 5 yıllık.
Neden abi dedim. Çok enteresan bir cevap. Dedi ki Ahmet kardeş, 100 zekiden 90'ı dedi tıp fakültesini ve uçak mühendisliğini yapar.
Tabii gider, orayı tercih eder.
Ama 100 zekiden biri ancak ilahiyatı yapar. Ama halk arasında tam tersi yerleşmiş dedi.
Evet, doğru.
Hafız olmadan, İslam ilimleri bilmeden bir adam 4 senede ne müftü olur ne imam dedi. Sen burayı tercih edeceksin dedi. Ben de tek tercih yaptım. Ve İmam Hatip Lisesi ile Erzurum İslam İlimler Fakültesine kayıt yaptırdım.
Bu yıllarda babanız hayatta mı hocam?
Evet, birinci sene hayatta.
O konuda bir tahşidatı var mı?
Tabii yok, babam artık tesir edecek durumda yok.
Yok, hayır. <laughs> Ahmet Hoca devam ediyor diye bakıyor.
Yani yaşlanmış, Ahmet Hoca devam ediyor. Yani bir güvensizliği de yok bana. Tabii bu arada tabii annem vefat etti. İmam Hatip'in yani son dönemine doğru annem vefat etti 74 yılında.
Allah rahmet eylesin.
Tabii maddi sıkıntı var. Hemen Ali Osman Haksal şeye yetişti. Dedi ki Nazım abi görüşmüş. Dedi ki Ahmet Hoca, ben dedim, dedi senin babanım. Nazım abi dedi ki imamlığı da bırakacak. Ahmet Hoca ders okutacak İslam ilimleri. Ve İslam ilimleri de okuyacak.
Gerçekten şefkat hocam.
Evet.
Evet.
Dedim ki Ali Osman amca ben kabul etmem. Babamın hani meşhur şeyi var ya. Tazminatı ödedin ama bunu kabul etmem. En son kabul etmedim. Eğer dedim bana bir kuruş gönderirsen kıyamete kadar seninle konuşmam. Fakat o hiç durmadı. Her ay bana para gönderdi. Ve ben elhamdülillah maddi sıkıntı çekmedim. Hemen ders halkası oluşturdum.
Erzurum'a geçtiniz ve
Tabii Erzurum'da Birlik Apartmanı'nda 40. hocamın yanında sohbetleri takip ediyorduk, okuyordum, o da izah ediyordu. Tabii Vahdet abi hayatıma girdi. Çünkü hayatımı çok ciddi takip ediyor. İlmi çalışmalarımı teşvik ediyordu. Talebe sayısı 15-20'ye ulaştı. Yine başladık Katruna'da. Mesela İdris Şengül onlardan biridir. Yani böyle çok insanlar var. Allah'a şükürler olsun. Bu arada bir kısım kısır görüşlü insanlar ya medresede başka ilimlerle meşgul olunmaz diyenler çıktı. Ama 40. hocamın ve özellikle de Vahdet Yılmaz abinin teşvikleriyle biz ilme devam ettik. Fakat benim hayatımda birinci sınıfın ortasına doğru bir inkılap daha meydana geldi. Evet.
üniversitenin birinci sınıfı.
Bir defa ben yani 1974 yılında annemin vefatından sonra Belkıs hanımefendi ile nişanlandım. Ben İmam Hatip'in birincisiydim, o da ikincisiydi. Evet. Adil hocam nişanladı. O da Erzurum İslam İlimler Fakültesini kazandı. Fakat Erzurum'da meşveret ettiğim insanlar hocam zor okur deyince onunki kaldı. Hala bana sitem eder. Sen benim tahsilime, yani başörtüsü problemi kısmen başlamıştı vesaire vesaire.
Niye zor okur dediler hocam?
Bunun üzerine hayatımda önemli bir değişiklik meydana geldi. Ben tabii İslam ilimleri, Celaleyn tefsirini, akaidi, usulü fıkıh okuyorum. İki şeyi söylememe müsaade ediniz. Çünkü benim için hayatımın en temel noktaları.
Lütfen.
Bunlardan birincisi, tabii müthiş bir komünizm etkisi vardı o dönemde. Biliyorsun 1977 seçimlerini. Evet. Ve o dönemde yani kader meselesi soruluyor. Allah'a iman soruluyor. İşte haşir meselesi soruluyor. Ama çok acı bir gerçek. Bunu bütün din alimlerine de ithaf ediyorum bu hatıramı. Yani Antep'te de öyleydi. Bu sorular soruluyor. İslam ilimleri okuyan ve okutan Akgündüz cevap veremiyor. Ama Kur'an'ı yüzünden okumasını zor beceren Nazım Gökçek, Vahdet Yılmaz, Nurettin Yaşar takır takır cevap veriyor.
Cevap veriyor.
Evet. Ben tabii kendimden şüphelenmeye başladım. Dedim ya Kur'an'ı okuyan ben, cevabı veren bunlar. Burada bu işte terslik var. Bunun üzerine yani bir sebebini arıyorum ama bulamıyorum. Babam Risale-i Nur'u okutmuş ama parça tesirli okutmuş. Külli tesirli değil. Bu çok önemli bir kelimedir. Yani onun sözü belki yarısını ezberlemişim. Ama o yeterli değil. Baktım Vahdet abi, nişanlım da var, gideceğim görmeye. Geldi dershaneye. Dedi ki hocam ne niyetin ne dedi. Tane Şubat tatili. Dedim abi Antep'e gideceğim. Oradan da babamı görmeye gideceğim vesaire. Peki. Hocam benim bir istirhamım var dedi. Bu çok önemli bir hatıradır. Buyur dedim. Dedik hocam biliyorsunuz biz dedi alim değiliz. İslam ilimleri bilmiyoruz. Risaleler okuyoruz. İçinde ayet hadisler var. Arapça ibareler var. Çoğunda da hareke hataları var. Yani dedi ömrünün bu Şubat ayını yani bize hizmete ayırsan da şu Risale-i Nur külliyatını baştan sona okusan, o hataları tespit etsen, tavsiye etsen, tabii ben az çok Allah zeki ve zeka vermiş.
Tasihler.
Çok iyi anlıyorum. Yani bana diyor ki sen Risale-i Nur'u bilmiyorsun yani.
Ama çok nezaketli bir şekilde teklif ediyor.
Çok tatlı bir. Ve ben de dedim ki Vahdet abi söz veriyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. 1 Şubat'ta dershanede sadece 2 kişi kalıyoruz. Sesli olarak bağıra bağıra okumaya başladım. Günde 250 sayfa okuyarak bütün 6000 sayfayı 26 Şubat'ta muhakematla bitirdim.
<laughs> Maşallah.
Ve Mart'ta bir baktım ki her soruya ya cevap verebiliyorum veya cevabın nerede olduğunu biliyorum.
Maşallah.
Onun için Risale-i Nur'u okuma noktasında da tavsiyem bu. Bu da çok ilginç bir hadisedir bu.
Parça tesiri değil,
Parça tesir değil, külli olarak okumak.
külli. Evet.
Yani bu benim hayatımda önemli bir prensip. İkinci bir hadise, birinci sınıfta oluşan bir olay. Ben tabii Gaziantep'te ulumu aliye, alet ilimlerini bitirmişim. Ama ulumu aliye dediğimiz yüksek ilimler kalmış. Okumak için Meşhur 40. hocamın da, İnam hocamın da bulunduğu medreseye gittim. Tabi medrese yani taş medrese, eski Osmanlı medresesi. Onlar usulü fıkıh okuyorlar. Ve Molla Hüsrev'in Mir'atül Usul fi Şerhi Mirkatil Vusul adlı kitabını okuyorlar. Demir leblebi bir eserdir bu, ağırdır. Ben tabi gencim. Ben de katıldım. İnam Hoca, yani bu çocuk ne arıyor aramızda, rahatsız etmesin dediyse de, fakat 40. hocam gel Ahmet Hoca gel dedi, bana yer açtı. Tabi bu çok önemli bir hatıradır. Bunun üzerine ben tabi 1,5 saat dersi dinledim. Yarım sayfa gittiler. Ben tabi tatmin olmadım. Sonunda dedim ki şu kitabın metnini verir misiniz, şerhini değil. Tabi İnam Hoca'nınmış. İnam Hoca Allah rahmet eylesin dedi ki ya yırtarsın evladım sen dedi. Yani beni çocuk görüyor.
Bunu da ifade ediyor açıkça.
40. hocam dedi ki bırak dedi. Ver dedi Ahmet Hoca'ya dedi. Benden sonra demiş ya sen benim kitabımı yırttıracaksın. Bu çocuğa niye benim kitabımı verdin? Demiş ki o bey bizim dersten tatmin olmadı demiş. <laughs> Hakikaten ben Bismillah dedim.
Bir görsün kitabı, görsün.
O gün başladım. Miratı 600-700 sayfadır bu. İzmiri şerhiyle beraber 4 ayda tercüme ederek bitirdim.
Bu arada okulu ne yaptınız hocam?
Devam ediyor. O çok basit.
Okula devam ediyorsunuz.
Yani devam etmeye bile çoğunda devam etmedim ben. Yani çok nadir gidiyordum. Hocalar da zaten hiç problem çıkarmadılar bana. Yani elhamdülillah okul sadece formalite. Dolayısıyla bir sıkıntım da yok zaten. Yani devam etmesem de zaten o eski.
Gitmediğiniz dersleri hemen bakıp okuyorsunuz.
Evet, bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Allah Suat hocam, Canan hocam hep benim hocalarımdır biliyorsunuz. Tabii böylece hadis ilimlerini, mantık ilmini, münazara ilmini, vadı ilmini ve belagat ilimlerini tercüme yoluyla ben öğrendim.
Evet.
Fakat son kelam ilmini 40. hocamla birlikte ben son sınıfa geçmeden yani beraber Nasiruddin Tusi'nin Et-Tecrid isimli eserinin Kadi Beydavi tarafından yazılan şerhini baştan sona okuduk. Beraber mütalaa ettik. Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini de baştan sona sonunu böylece okuduk. Allah uzun ömür versin 40. hocama. Onun yanında Risale-i Nur Külliyatını 2,5 defa sohbetler yaparak bitirmişiz. O sırasıyla okur. Onun için ister misalleriyle, ister şu ilmiyle çok istifade ettiğim büyük bir allamedir.
Maşallah. Peki bu arada üniversite hayatının sonuna geldiniz mi?
Üniversite devam ediyor. Üniversite devam ediyor.
Geldiniz yavaş yavaş da üniversite hayatının.
Şimdi o da çok enteresan. 1979-80 mezunuyum ben. 79 Kasım'ında ben evlendim.
Ve tabii evlenince maddi durum biraz sıkıntıya. Yani nasıl geçindireceksiniz? Allah rahmet eylesin kayınpederim. Ve orada ben 1 Ocak 1900 yani 80 tarihi itibariyle Erzurum Üniversite Camisi'nin imamlığına tayin edildim.
Evet.
Artık imamlık dönemi başladı ve yaklaşık 73'e kadar ben Rabbim nasip etti.
Bir aile hayatınız oldu.
Her cuma ve her Ramazan'da da her gün bütün Risale-i Nur külliyatından da istifade ederek hutbeler ve vaazlarla, yani öylesine bir durum oldu ki 12 Eylül'ün de havasıyla sıkıntılı günler yaşıyordu Türkiye. Her cumada en az 30'un üzerinde albay, binbaşı ve benzeri rütbeli subaylar geliyordu. Bazen 300'ü bulan şehirden arabalarla geliyorlardı. Böylesine bir hayat yaşadık tabii orada. Bu arada rahmetle yad edeyim. Yani Ruhi Özcan hocamız vefat etti. O çok büyük bir allameydi. Onun iki oğluna 3 ay kadar hafızlık dersi verdim.
Maşallah.
Tabii o dönem böylece 1980 Haziran'ında Erzurum İslam İlimleri Fakültesini bitirdim. Ancak bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen hocam.
İslam İlimleri Fakültesi 2. sınıfa geçince elimde fazla bir diploma var. O da lise diploması. Akgündüz Hoca'nın gaye-i hayali hukuk profesörü olmak. Yani İslam hukuku profesörü. Hemen üniversite imtihanlarına tekrar girdim ve 600 küsur puanla İstanbul Hukuk Fakültesini tek yazmıştım, onu kazandım. Fakat ne acıdır ki, bu çok acı bir gerçektir. Bir yıl para bulamadığım için imtihanlara gidemedim.
Hakkınız baki kalıyor.
Hiç bak ki, hiç. Bir de kimse farkına varmadı. Çift üniversite okumak yanlış ve yasak ama kimse farkına varmadı. Şikayet edildim. Bir şikayet de vuku buldu. Yani birinci seneden sonra bir sene ara verdim ben maalesef.
Peki nasıl, kitapları falan nasıl alıyorsunuz hocam bu dönemde?
Yani ilkokul gibi geçti ora.
Yani kitapsız, deftersiz.
Yani kitapsız yaşadık. Fakat ben burada Hüsamettin kardeşime ve bir de şu anda milletvekili olan Hüsrev Kutlu Bey'e teşekkür ediyorum. Ben hiç kitap almıyordum. Yani Haziran'da İslam İlimler Fakültesi'nin derslerini bitiriyordum. Eylül'de de hukuk fakültesini gidiyordum. Tabii onlara diyordum yani lütfen kitaplarınızı verin. Ben 200 saat gece vakti çalışıp sabahleyin giriyorduk. Elhamdülillah yani iki sınavdan kaldım ben. Bunun birisi çalışmadığımdan, birisi de kendime güvendiğimden. Çok önemli bir hatıradır bu. Birinci sene medeni hukuktan kaldım. En büyük sebebi ben kendimi Arapça, Farsça bilen bir adam olarak zannediyorum.
Medeni kanunu okudum dedim. Bunu çok iyi anlıyorum. Ders kitabını okumama gerek yok.
Hiç mesele yok.
Halbuki yani bir hukuk profesörünün izahı olmadan medeni kanunu okumakla sınavdan geçilmezmiş.
Onu da öğrenmiş oldunuz.
O bana sadece Arapça bilip Kur'an hadis okumakla İslam'ın hükümlerini öğrenirim diyen ahmaklara karşı uzak durmamı öğretti.
Güzel ama çok önemli bir nokta.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani basit bir beşerin kanununu o konunun uzmanı bir profesörün izahı olmadan anlayamıyor ve sınıfta kalıyorsun. Nasıl Kur'an gibi bir ilahi kelamın nassını, metnini, hadisleri sırf Arapça biliyorum diye kendi kafandan mı anlayacaksın? Tabii burada devamın nasıl oldu peki?
Evet.
Yani bu da çok önemli bence İstanbul Hukuk Fakültesine. Maalesef tıkandı. Tıkanınca bizim bir arkadaşımız edebiyatta okuyor. Dedi ki hocam Türk Petrol Vakfı var. Rahmetli Aydın Bolak. Dedi ki oraya müracaat et. Gittim. Yani Uğur Derman Bey orada genel sekreter. Dedim ki böyle böyle. Nesin, necisin dedi. Dedim efendim ben yalan söylemem. Erzurum İslam İlimler Fakültesi'nde okuyorum. Kredi alıyorum. Kredi alanlara burs vermiyorlar. Ama İstanbul Hukuk'ta da kayıtlıyım. Maddi imkanım olmadığı için gelemiyorum. Bunun üzerine bir alo dedi. Aydın Bey'le görüştü. Dedi ki ağabey geliyoruz. Arabasını atladı. Beraber ta Ortaköy'de o meşhur tarihi yerinde ziyaret ettik tabii. Dedi ki abi bahsettiğim genç bu dedi. Dedi ki evladım hemen hesap çıkar dedi. Hesap numarası aç burada Bayezid'de. Ben hemen dedi destekleyeceğim. Ve dedi 2 kat burs vereceğiz.
Maşallah.
Ya öyle. O dürüstlüğün meyvesini doktoramı bitirinceye kadar o bursu devam ettirdi. Onunla da kalmadı, Amerika'ya gönderdi. Onunla da kalmadı, kardeşim Hasan'ı da profesör oluncaya kadar destekledi. Evet. Onun için bir nevi baba vazifesini yaptı. Ben de ona onun cenazesinde bulunarak ve hatimler okuyarak vazifemi hala ifa ediyorum. Bu da İstanbul hukukla alakalı önemli bir hadise.
Önemli bir nokta. Serkis Karakoç'u da hatırlayalım mı hocam?
Yani o çok acı bir hatıradır İnşallah.
Sonlarına geldik gerçi.
Ama gençlere ibret olsun diye hatırlayalım. Yani bu çok acıdır. Şimdi ben tabii yani Eylül ayında hem de evlenmişim de artık. Tabii yani evet evlilikten sonra oldu veya evlilikten önce oldu bilemiyorum. Eylül ayında geldim, dersimi bitirdim. Cebimde de 500 lira param var. Otobüs parasına işte 400'dü zannediyorum. 100 lira da yolda yemek parası falan.
Fakat ne acı ki kitap hastalığı var bende. Yani bulaşıcı hastalık gibi. O sahafları böyle kokluyorum. Pazar günü çok az dükkan açılı. Bir baktım bir dükkan açılı, önünde de yağmurlu gün. Adamcağız kitapları sermiş, yağmur yağdığı için üzerine bir örtü örtmüş. O örtünün de iki tarafına birer cilt ağır kitap koymuş.
Muhafaza etsin.
Hayır, yani sırf onu aynen öyle taş yerine kullanmış yani.
Uçmasın. Tabii, <laughs> uçmasın diye.
Allah Allah, bir baktım ki meşhur Ermeni asıllı Osmanlı hukukunun temel kaynaklarından olan, yani şu anda hiç yok, çok az kütüphanede var. Serkis Karakoç isimli bir hukukçunun Tahşiyeli Kavanin isimli iki ciltlik eseri. Birini bir başa koymuş ve yağmur da düşmüş üzerine.
Evet.
Benim şu anda kütüphanemde o yağmurları görebilirsiniz. Dedim ya hemşerim bu kitapları kaça verirsin? Ya 500 lira ver git dedi yani. Yani kıymetsiz bir kitap. Yani <laughs> önemli değildi.
Önemli değil. Önemli.
Ben tabii 500 lirayı verdim ama işler kötü.
Nasıl gideceksiniz şimdi?
Yol param yok.
Evet.
İkincisi Ekim başladı, soğuk, dehşetli. Ben tiril titriyorum, ceketim var, pardösüm yok, paltom yok. Tabii böyle perişan durumdayım. Cebimde 11 lira kalmış. Dershanede neyse para istemiyorlar. Yemeğimi veriyorlar. Sabahattin Aksakal abiyle birlikte kalıyoruz. İhsan Baki abiyi İlim Yayma Yurdu'nun müdürüydü, ziyaret ettim. Ondan sonra beni tabii gördü. Tiril titriyorum. Soğuk almışım. Soğuk çünkü basbayağı. Dedi ne durumdasın? Dedim böyle böyle inşallah gideceğim. Ne zaman gideceksin? Tam belli değil gün abi. Otobüsleri ayarlarsam gideceğim dedim. Asla ihtiyacımı kimseye karşı söylemedim. Borç da istemedim. Zaten vermezdi. Yani verirdi, bağış verirdi yani o manada. Ondan sonra dedi ki ya bak Gündüz Hoca ben Fatih'e dedi bir biliyor benim zekat kabul etmeyeceğimi. Çünkü Gaziantep'ten tanışıyoruz. Fatih'e dedi bir parça aldım. O zaman dedi ki hocam Allah beni nasıl affeder, yalan söyledim.
Oo.
Dedi maalesef büyük geldi. Yani maalesef geri de almadılar dedi. Yani mümkünse sen geçici olarak bunu al dedi yani. Ben onu 3 sene falan kullanmışım. 4 sene falan. Bir defa ısındım. Ondan sonra şey yap dedi. Sen dedi şu yani bazı belgeler var. Allah uzun ömür versin o abime. Sen bunları dedi yolda oku, bana neticesini bildirirsin sen dedi yani. Ben tabii dershaneye gittim ki belge değil. Yani yaklaşık 800 liraya yakın bir para. Yani almayacağımı hissettiği için. Ben de artık dönüş imkanım kalmadığı için onu kullandım.
Başka yol yok.
Yani tabii elhamdülillah Ve İstanbul Hukuk Fakültesini de bildiğiniz gibi 82 yılında tamamladım, mezun oldum. Yani iki fakülte bir sene arayla ancak gecikme oldu. Rabbime şükür. Daha sonra da bildiğiniz gibi hukuk tarihi asistanlığı, İslam hukuku profesörlüğüne kadar hayat tabii asıl o zaman başladı.
Evet, o bir başka program inşallah hocam.
Onu da inşallah bir başka programda diyorum. Ben uzattığım için de özür diliyorum.
Estağfurullah.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Estağfurullah hocam.
Yani bu çok önemli. Bana soruyorlar hocam, elinde hazır proje var mı? Gençlere söylüyorum bunu. Ben de diyorum ki benim yapmam gereken 70 yıllık projem hazır. Ya hocam diyorlar yaş 55 oldu, hala soruyorlar. 70 yıl yaşaman Türkiye ortalamasına göre zor. Ve cevabım 70 yıllık projesi olmayan önündeki 7 yılda asla muvaffak olamaz. Benim şahsi kanaatim bu.
Allah razı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Allah hayırlı inşallah projelerinizi gerçekleştirmeyi nasip etsin.
Amin, amin. İnşallah efendim, inşallah, inşallah.
Gayeyi hayal noktasında inşallah hepimize aynı şevki ve gayreti versin.
Elbet, elbet, elbet efendim, elbet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Hürmetle efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben de saygılarımı arz ediyorum.